Vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Emma ba'd. Hamd alemlerin Rabbine, salat ve selam Habibim, önderim Muhammed Mustafa'nın ve kıyamete kadar onun izinde gidecek olan muvahhidlerin ve sünnet ehli olan Müslümanların üzerine olsun. Değerli Müslüman kardeşlerim, bu güzel mübarek günde toplandığımız için öncelikle Rabbimize hamdü senalar olsun. Bu mutlu günde iki çifti, bu sevinçli günlerinde iki çifti kutlayabilmek amacıyla bir araya geldiğimiz için buraya gelen bütün davetçi olan kardeşlerimden ve bacılarımdan Allah razı olsun. Şu kısa bir anda sizlerle beraber bir sohbet yapmayı amaç edindik. Rabbim sözümüzü ve amellerimizi katımızda salih amellerden yazsın inşallah. Teala. Değerli Müslümanlar, Allah insanı başıboş yaratmadığını hepimizin iyi bilmesi gerekiyor. Rabbel Alemin insanoğlunu belli bir gaye ve belli bir amaç düsturu içerisinde yaratmıştır. Müslüman olarak yaratılışımızın hikmetini ve gayesini mutlaka Allah'ın kitabında bulmak zorundayız. Gelin hep birlikte Rabbimizin ayetine dönelim. Zariyat suresi 56. ayeti kerimeyi dinleyelim ve yaratılışımızın hikmetini hep birlikte görelim. Ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyurmaktadır. İnsanoğlunun yaratılışının hikmeti bakın. Bu ayet-i celilede ibadet olduğunu Rabbim beyan etmekte. Biz ey Müslüman kardeşlerim, Allah'a ibadet etmek, ona kulluk etmek, emrine itaat etmek, yasaklarından sakınmak, şirkten uzak durmak, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın davetini yüceltmek, onu önder bilmek ve onun sünnetlerini yeryüzünde Müslümanların yeniden kalbine ihya edebilmek için yaratıldığımızı iyi bilmemiz lazım. Yine Allah ayetinden sonra Resulullah'ın hadisine dönelim. İmam Buhari ve İmam Müslim'in rivayet ettiği hadiste yaratılışımızın hikmetini bulalım kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Allah'ın kulları üzerindeki hakkı kulların Allah'a ibadet etmeleri ve ona şirk koşmamalarıdır buyurmaktadır. Bakın Resulullah bizim Allah üzerinde, Allah'ın bizim üzerinde hakkı olduğunu beyan ediyor. Ve bu Allah'ın hakkı da ona ibadet etmek, emrini yerine getirmektir değerli kardeşlerim. Her bir Müslümanın yaratılışından sonra bilmesi gereken ikinci düstur, ikinci esas Allah'a ve Resulüne itaat etmektir. Allah kitabında ve Resulullah hadislerinde bize itaat etmeyi emretmiştir.
Hucurat Suresi 1. ayeti kerime bakın. Ya eyyühellezine amenu la tukaddimu beyne yedillahi ve rasulih vettekullah. Ey iman edenler, Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin ve Allah'tan korkun buyurmaktadır. Bir Müslüman
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tevhid! La ilahe illallah!
Allah'a ve Resulüne itaat etmek, onun emirlerinin önüne asla kimseyi geçirmemekle emrolunmuştur. Bir hüküm Allah'tan geldikten sonra, Resulullah'tan geldikten sonra hiçbir insanın söz söyleme hakkı yoktur. Hiçbir otoritenin o hükmü kaldırma hakkı yoktur. Her bir Müslümanın bu konuda seçme hakkı yok. Allah ve Resulüne itaat etme hakkı vardır değerli kardeşlerim. Bunu da unutmayalım Allah'ın izniyle. Yine Rabbimiz Araf suresi 3. ayeti kerimede bakın. Çok açık bir şekilde Kur'an'a itaat etmemizi emrediyor. İttebi'u mâ unzile ileykum min rabbikum. Size Rabbinizden indirilen o Kur'an'a uyun diye Rabbim beyan etmekte kardeşlerim. Yine Resulullah İmam Malik'in Muvattasında yer alan ve Şeyh Albani'nin sahih dediği bir hadislerinde size iki şey bıraktım. Tutunduğunuz müddetçe sapmazsınız, delalete düşmezsiniz. Allah'ın kitabı ve Resulullah'ın sünneti denmekte değerli kardeşlerim. Yine Resulullah her sözümüzü Allah ayeti ve Resulullah sözüyle devam ettirecek. Biz Kur'an hastasıyız, biz hadis hastasıyız. Hakkımızda ne söylenirse söylensin, ayetle ve hadisle bu dini bütün insanlara götürmekle emrolunduk değerli kardeşlerim.
Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tevhid! La ilahe illallah!
Ebu Davud'un sahih olarak rivayet ettiği hadiste Resulullah buyuruyor kardeşlerim, önlerim konuşuyor, iyi dinleyelim. İyi biliniz ki bana Kur'an verildi, bir de onunla beraber bir misli verildi. Bu bir misli verildi derken Resulullah'ın o aleyhissalatü vesselam'ın sünneti verildi. Çok açık bir şekilde değerli kardeşlerim burada Resulullah'tan beyan ediliyor. Yine İmam Buhari ve Müslim'e dönüyoruz. Resulullah konuşuyor kardeşlerim, bakın. Allah'a karşı işlenecek bir günahta asla bir kula itaat yoktur denmekte. Allah ve Resulüne muhalif olan bir söz ve bir amelde asla bir kula, asla bir kula dikkat ederseniz Resulullah burada bütün insanları kastediyor. İtaat yoktur demekte değerli kardeşlerim.
Yine gidiyoruz Resulullah'a. Hep Resulullah'a gideceğiz. Artık biz böyle öğreneceğiz dinimizi ve böyle öğreteceğiz Allah'ın izniyle. Ahmet bin Hanbel bize rivayet ediyor. Hadis sahihtir bakın. Kur'an okuyun. Onunla amel edin ve onunla yemeyin. Resulullah bizi Kur'an okumaya davet ediyor kardeşlerim. Ey Müslüman kardeşlerim ve muhterem bacılarım. Kur'an okuyor musunuz? Kur'an'a davet ediyor musunuz? Kur'an ayetlerine çağırıyor musunuz? Kur'an hayatınızda hakim mi? İşte bu ayetin ve bu hadislerin çerçevesinde mutlaka değerli kardeşlerim bunları iyi bilmemiz lazım. İbn Abbas'a gidiyoruz. Kaynağımız yine Ahmet bin Hanbel'den geliyor. Ve hadis değerli kardeşlerim sahih. Bir umre meselesinde sahabiler ihtilaf ediyorlar. Sahabilerin kimileri değerli kardeşlerim bir şeyler söylüyor. Ve bu arada İbn Abbas diyor ki Kâle Allah ve kâle Resulullah. Allah böyle dedi ve Resulullah böyle dedi diyor. Onlar da Ebu Bekir böyle dedi diyor. Ömer İbn Hattab böyle dedi diyor. O esnada o güzel sahabi olan İbn Abbas tarihe çok güzel bir söz söylüyor. Günümüz Müslümanına ibret olan bir söz söylüyor. Diyor ki bakın, vallahi diyor başınıza gökten taşın yağmasından korkuyorum. Ben diyorum ki Allah dedi, Resulullah dedi. Siz diyorsunuz ki Ebu Bekir ve Ömer İbn Hattab dedi diyorsunuz.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tevhid! La ilahe illallah!
Niçin yaratıldığımızı öğrendik ve kime itaat etmemiz gerektiğini de öğrendik. Peki Allah'a ve Resulüne itaatın, sevginin nasıl olduğunu hep birlikte de öğrenelim kardeşlerim. Bakın değerli Müslümanlar, Allah'ı seviyorsak mutlaka ona itaat etmemiz gerekiyor. Ali İmran suresi 31. ayeti okuyalım. Rabbim bakın ne güzel beyan ediyor. قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ. De ki ya Muhammed Habibim, Muhammed Mustafa, onlara söyle de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana itaat edin, bana uyun. Demek ki kardeşlerim, Allah sevgisinin alameti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a itaat etmektir. Bunu da bu çerçevede beyan etmiş olalım. Yine Enfal suresi 24. ayeti kerimeye dönüyoruz. Bakın Rabbimiz ne güzel buyuruyor. Ya eyyühellezine âmenü istecîbû lillahi ve lirasûl izâ da'akum limâ yuhyikum. Ey iman edenler, size hayat verecek şeylere çağırdığı zaman Allah'a ve Resulüne itaat edin buyurulmakta kardeşlerim.
Allah ve Peygamberinin emrettiğine itaat etmek ve onların bize buyurduğu gibi itaat etmekle emrolunduk değerli kardeşlerim. Kısa ve öz bir sahabinin hayatını anlatacağım ve sohbetimi inşallah bitirmiş olacağım değerli kardeşlerim. Bu sahabi Medine'nin gülü, Resulullah'ın ensarı ve Medine'de azgınca İslam düşmanlığı yapan, hiddetle Müslümanlara karşı kinini kusan bir sahabiydi. Medine yıllarında Müslümanların o güzel tebliğlerine karşı duran bu insan değerli kardeşlerim, sarı siyah sakallı, beyaz benizli, uzun boylu ve heybetli olan ve Medine'nin önderlerinden olan Sa'd bin Muaz'dı. Sa'd bin Muaz İslam düşmanıydı. Müşrik bir akidenin temsilcisiydi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Musab bin Umeyr'i Medine'ye göndermiş. İle-i kelimetullah misyonunu taşısın, Allah'a kulluğa davet etsin, Resulullah sünnetini öğütlesin diye. Musab da Esad bin Zürare'nin o güzel evinde tebliğine başlamış, Müslüman gençlik toplanmış, Allah ayetleri ve Peygamberin hadisleriyle İslam diniyle tanışmaya başlamıştı. Bu arada Sa'd bunları görüyor, buna dayanmıyor ve sürekli kin kusmaya çalışıyordu. Bir gün Evs'in bostanlarında Esad bin Zürare ile Musab bin Umeyr Allah'ın ayetleriyle tebliğ ediyorlardı. Usayd bin Hudeyr ve Sa'd bin Muaz uzaktan Müslümanları gördüler. Müslüman gençler oturmuş, kimi müşriklerle beraber onlarla o dini tebliğ edilen dini dinliyorlardı. Sa'd bin Muaz hiddetle Usayd'e döndü, dedi ki ya Usayd, sen iyi bir adamsın. Sen git şu karşıdaki konulmuş olan yabancı adamın yanına de ki siz bizim zayıflarımızın, akılsızlarımızın, gençlerimizin beyinlerini yıkamaya mı geldiniz? Batıl bir dini Medine'ye hakim kılmaya mı geldiniz diye onlara söyle, asla bunlara müsaade etme diyerekten emretti. Usayd de değerli Müslümanlar hiddetlendi ve mızrağını aldı ve Musab bin Umeyr'e doğru döndü. Bu arada Esad dedi ki ya Musab, eğildi kulağına, karşıdan bir seyyid geliyor, bir efendi geliyor, ona ilgi göster dedi. Bu arada hiddetle gelen Usayd değerli Müslümanlar mızrağını sapladı. Ey dedi Esad, sen bizim akrabamızsın, biliyorsun ki sana bir şey demeyiz ama bu yabancı ve kovulmuş insanı mutlaka yanımızdan uzaklaştıracaksın. Sen o batıl dini Medine'de bizim tanıdıklarımızın, akrabalarımızın arasına mı sokmak istiyorsun deyince Musab değerli Müslümanlar güzel bir davetle ona dedi ki ya Usayd, Otursan, sana bir şeyler anlatsam, hoşuna giderse oturursun, beğenirsin, hoşuna da gitmezse istersen yüz çevirirsin dedi. Usayd de dedi ki doğru söyledin dedi, ben oturacağım. Oturdu, Musab ona Kur'an ayetleri okudu. Sonra İslam'ı anlattı. Bir anda Usayd'ın rengi değişti ve bir anda yüzü nurlandı. Dedi ki ya Musab, siz dedi Müslüman olmak istediğiniz zaman ne dersiniz, bana öğretir misin? O anda Musab ve Esad'ın gözleri değerli kardeşlerim sevinç içindeydi, neşe içindeydi. Dedi ki biz hemen guslederiz, sonra şehadet kelimesi getiririz ve sonra iki rekat namaz kılarız dedi. Ve Usayd gitti, gusletti ve şehadet getirdi ve namaz kıldı ve dedi ki benim arkamda öyle bir insan var ki dedi, ben dedi onun yanına gittiğim zaman, ona dinimi anlattığım zaman eğer o Müslüman olursa herkes Müslüman olur dedi. Ve hemen Sa'd bin Muaz'ın yanına gitti. Sa'd kavmiyle oturuyordu. Kavmiyle otururken Usayd'ın geldiğini gördü ve dedi ki vallahi dedi bu Usayd var ya gittiği yüzle gelmiyor dedi. Çünkü Müslümanın bir çehresi vardır. Müslümanın yüzüne baktığın zaman İslam'ı görürsün. Müslüman kendi kimliğini yüzüyle ortaya koy kardeşlerim. Ve bu arada Usayd geldi ona dedi ki ben söylediğini söyledim dedi. Sa'd tatmin etmedim beni dedi ve bir anda kılıcını aldı, mızrağını kuşandı. Musab'ın karşısına doğru yöneldi. Yine Esad eğildi kulağına dedi ki Musab'ın işte dedi tam o efendi geliyor. Musab onunla ilgilen dedi. O eğer gelirse onunla oturur konuşurum dedi. Ve Sa'd geldi, mızrağını sapladı ve dedi ki siz bizim gençlerimizin, zayıflarımızın beyinlerini yıkamaya mı geldiniz? Batıl dininizi bizim Medine'de dinimizin, atalarımızın üzerine hakim kılmaya mı geldiniz? Bakın kardeşlerim, orada çok ciddi bir söz söyledi. Dedi ki atalarımız dedi, bu ümmet atalarından vazgeçmeli. Bu ümmet babadan, hocadan, imamdan vazgeçmeli. Bu ümmet Kur'an'a dönmeli, hadise dönmeli. Kur'an ve hadise dönmeyen ümmetin izzeti asla olmayacaktır. Buna iman edeceğiz. Geçmişte edindiğimiz dinlerin kitap ve sünnette ölçekleri vardır. Oturun, objektif olarak yeniden tartın. İman ettiğiniz dininiz ne kadar Kur'an'a ve sünnete uymaktadır. O zaman görürsünüz kim doğru yolda ve kim hak yolda olduğunu herkes bilecektir kardeşlerim. Ve değerli Müslümanlar, Sa'd bu kelimeyi söyleyince ya Sa'd dedi Musa, otursan bir şeyler söylesen, hoşuna gelirse oturursun, hoşuna da gelmezse yüz çevirirsin. Ya Musab dedi, sen yerinde bir söz söyledin dedi ve mızrağını yere koydu oturdu.
O anda Zuhruf suresinin 1 ve 8. ayetlerini okudu Musab. Öylesine güzel bir okudu ki bir anda yüzü değişti. O ayetlerin tesirinde kaldı. Nice topluluklar vardı ki sizden önce onlar da kuvvetliydi. Biz onları da helak ettik ayetini duyunca. Biz inkar edeceksiniz diye Kur'an'ı indirmeyelim mi ayetini de dinleyince, ya Musab, siz Müslüman olmak için ne yaparsınız dedi. Biz de hemen guslederiz, şehadet getiririz ve iki rekat namaz kılarız dedi. Gitti, gusletti, şehadet getirdi, iki rekat namaz kıldı. Bana izin verin dedi. Hemen kavmine doğru koştu. Kavminin karşısına çıktı. Ey kavmim, beni nasıl bilirsiniz dedi. Sen efendimizsin, sen seyyidimizsin, senin sözüne itibar ederiz dedi. O halde bütün kadınlar ve erkekler duysun ki Allah ve Resulüne itaat etmediğiniz, iman etmediğiniz müddetçe sizinle konuşmak bana haramdır dedi. Akşam olmadan Medine'de Sa'd'ın kabilesinden bir tane müşrik kalmadı. Hepsi Müslüman oldu. Ben uzatmak istemiyorum. Bunun aslında ilerisi daha da fazla. Ben Sa'd'ın Uhud ve Bedir savaşlarındaki cengaverliklerini hemen geçiyorum. Hendek Muharebesi'nde Arika ile mücadelesini anlatıyorum kardeşlerim. Arika geldi Hendek Muharebesi'nde Sa'd bin Muaz'ın iki tane kolu vardı dışarıda zırhının. Hemen bir koluna vurdu. Ekhal denilen, hayat damarı denilen kolunun damarını kesti. O anda o kan bir fışkırdı ki kardeşlerim, Resulullah bunu duyar duymaz hemen koştu geldi ve onun o kolundaki kanı kesmeye çalıştı, başaramadı, güç yetiremedi. Kan mübarek Resulullah'ın sakallarına doğru fışkırdı. Resulullah kendisini kandan sakındırmadı ve değerli Müslümanlar, onun kolunu dağladı, şişti, kolunu dağladı, şişti, kolunu dağladı, yine şişti. En sonunda o yara değerli Müslümanlar Sa'd bin Muaz'ın şehit olmasına sebebiyet verdi. İmam Buhari rivayet ediyor, diyor ki arş diyor Sa'd bin Muaz'ın ölümüyle titredi diyor. Hadis sahihtir kardeşlerim. Hakim Müstedrek'inde ve İbn-i Sa'd tabakatında diyor ki bakın, ve Sa'd'ın diyor cenazesine 70.000 melek indi ve Resulullah kabristana gittiği zaman kabrine indi ve kabrinde bir müddet durunca sahabiler dediler ki ey Allah'ın Resulü, sen niçin bunun kabrinde durdun dedi. Sa'd'ı dedi o kabir öyle bir sıkıştırdı ki ben indim ve o Sa'd'ın sıkışmamasına sebebiyet verdim dedi. Hakim Müstedrek'inde İbn-i Sa'd tabakatında rivayet eder. Demek ki kabir sıkıştırıyor kardeşlerim.
O cengaver, o güzel şehit bile bakın böyle bir anı yaşadı. Rabbim bizlerden inşallah bunlardan anlattıklarımızdan ders almayı nasip eylesin. Ey Rabbimiz sana iman ettik. Ey Rabbimiz biz zayıfız, sen güçlüsün, kadirsin, kuvvetlisin. Ey Rahman bizi kitabına ve sünnetine sadık olan Müslümanlar eyle. Bütün Müslümanları Allah kitabı ve peygamber sünnetiyle konuşan Müslümanlar eyle. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruka ve etubu ileyk.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tevhid! La ilahe illallah!